bugün benden merhaba arkadaşlar. Bugün benim kanalımın ilk videosunu çekeceğiz. Ve ben kanalımın ilk videosunu arkadaşımla çekmeyi düşündüm. Şimdi e, arkadaşımı çağıracağım. Evet. O da geldi. Konuşabilirsin. <laughs> Şimdi e, ben video yüklediğimde bir dahaki videolar için, farklı şeyler için hangi oyunları çekeceğimizi veya Brawl Stars'ta hangi e, bölümleri oynayacağımızı yorumlara yazmanızı istiyorum. E, ben şu an yeni çıkan Boya Savaşı'nı denemek istiyorum. Umarım siz de videoyu seversiniz. Yani evet, biraz heyecanlıyım ya, böyle bir tuhaf oldu. Neyse. Biz başlayalım en iyisi. <clears throat> Bu videoda iki tane maç atmayı düşünüyorum.
This is so lame. Leave me alone.
Sizce iyi fikir mi? Yoksa videolarımda yani kaç maç atmalıyım? Bunun gibi şeyleri lütfen bana yazın.
Leave me alone.
Yorum.
So unfair.
Öldüm.
This is so lame.
Bu videoda e, çok konuşmamaya çalışacağım ama yine çalıştığım halde de çok konuşuyorum. Konuşunca biraz zor oluyor. Neyse. Ben sizi çok sıkmayayım.
Can't believe I have to do this.
Bundan sonrasında susacağım.
Get away from me. So awesome. Don't I could do this if I wanted to.
I could do this if I wanted to. Look at me. This is so lame.
C E O of Brawl Stars. C E O of
Ve kazandık. Evet. Güzel bir maç oldu. Ben biraz fazla ölmüş olabilirim. Buraları geçeyim. Ee, bir saniye. Sizce nasıl oynadım? Güzel miydi? Bunu da isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayrıca beğenip abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın.
Brawn and beauty.
Bir şey daha söyleyip kapanışımı yapacağım. Ee, başka hangi oyunları oynamamızı istiyorsanız lütfen bunları da yorumlara yazın. Ve benden hepinize iyi günler.